दिल तूने छुआ है 100 मर्तबा।
Sonunda benim için gelebildin. Ne biliyor musun? Geldiğimden beri etrafta dolanıp senin gelmeni bekliyorum. Keşke biz de sallansak diyordum. Burada olmanı o kadar istedim ki. Ve bak, buradasın. Kraliçe ve kral. Salıncağa düzgün oturmadık ama sen yanımdasın. Başka bir şeyin de önemi yok. Abhi, senin neyin var? Sanki burada değilsin. Rahatsız eden bir şey varsa aklından çıkar. Aklındakiler neyse hepsini unut, bir şey düşünme. Biliyorum seni huzursuz eden bir şey var. Merak etme sen. Her şey yoluna girer. Kafamız karışıksa kendimizi çaresiz hissediyor. Hangi yolu seçeceğimizi bilmiyorsak da Tanrı'ya bırakırız. O bize doğru yolu gösterir. Şimdi bize bahşettiği bu güzel anları yaşayalım. Ne diyorsun? Hı?
Hı.
Ben hemen dönerim.
Abhi neyin var? Seni bu kadar rahatsız eden ne? Sürekli tedirginsin. Neden bunu benimle paylaşmıyorsun? Yüzünde açık bir korku görüyorum. Keşke bunu benimle paylaşsan. Bu endişeni hafifletecektir.
Ha, şu tatlılığa bir bakar mısın?
Gerçekten mi?
Hastam neden burada?
Ben...
Müzik terapinizin hastalara faydası olduğuna katılıyorum. Ama bu her hastaya verileceği anlamına gelmez Akşu. Özellikle de böyle ciddi hastalara. Söyleyin, hastamı buraya izinsiz kim getirdi?
Ben aslında doktor...
Yenge aslında hastan için...
Doktor Abhimanyu, ben sizin hastalarınıza karışmıyorum. Siz de benim hastalarıma karışmayın. Anlaştık mı? Hastalarım için neyin en iyisi olduğunu çok iyi biliyorum ben.
Özür dilerim. Müzik dinlemeyi seviyorum. Ağrı kesiciler rahatlatmıyor ama burada müzik dinlemek biraz da olsa acımı unutturuyor.
O zaman neden hastaneye geldiniz? Onun yerine müzik akademisine gidebilirdiniz, öyle değil mi?
Lütfen kalmama izin verin.
Bundan sonra bana ne yapacağımı söylemeyin lütfen.
Burada kalabilirsin. Hastalar müziğinden şifa bulacaksa burada kalabilirler. Bu kadar büyütmeyin.
Teşekkür ederim amca. Doktor. Aslında Akşu'nun müziği hastalara çok yardımcı olmuştu.
Evet, bunu görebiliyorum. Akshara'nın müzik terapisi işe yarıyor. Devam edin.
Teşekkürler.
Siz ikiniz artık hastalarım hakkında konuşmayı kesseniz iyi olacak.
Mahima, konuşmalarına dikkat et. Anlaşıldı mı? Ve baksana, ne kadar da mutlular. Burada olmak onlara iyi hissettiriyor. Bu terapi hastanemizin gelişmesine de katkı sağlıyor. Aslında bunu siz başlattınız. Unuttunuz mu? Bırak çocuklar istediklerini yapsınlar. Hastalarımız mutluysa biz de mutluyuz. Ve Akshara yakında gelinimiz olacak. Artık o da bu hastanenin bir parçası.
Mahima yenge kendini kötü hissetmiştir.
Unut gitsin, boş ver. Merak etme.
Ama önce ondan izin almalıydım. Her şeyi batırıyorum.
Sen yanlış bir şey yapmadın. Sadece kalbinin sesini dinledin ve senin kalbin asla yanılmaz.
Ama yine de abi
Hadi ama unut gitsin, yapma böyle. Hem çok acıktım ben. Bir şeyler yiyelim artık. Tut hadi.
ben yiyemem.
Neden?
Bugün oruç tutuyorum.
Ne? Karvaçot, özür dilerim, ben unutmuşum.
Sakin ol, karvaçot değil.
Tanrı'ya şükür. Bayram mı yoksa? Gerçekten çok üzgünüm.
Hayır, bayram da değil.
O zaman niçin oruç tutuyorsun anlamadım.
Bugün oruç tutuyorum. Çünkü kadınlar nişanlıları için oruç tutar. Geleneklere göre de orucumu kayınvalidemin hazırladığı sütlaçla açmalıyım.
Hiçbir şey yemedin mi yani? Tamam, otur lütfen. Evi arayıp her şey hazır mı ben bir sorayım.
Demek benim için oruç tutmak ha?
Senin için bütün hayatımı aç geçirebilirim. Bir günde neymiş?
Gerçekten mi? Peki o zaman. Her oruç tuttuğunda ben de seninle birlikte tutacağım.
Hayır.
Bundan sonra sen her ne yaparsan ben de aynını yapacağım. Anlaştık mı?
Hayır.
Evet Akşu, tek başına yapmanı istemiyorum.
Sen deli misin?
Evet, senin için deliriyorum ben. Buna neden bu kadar çok taktın ki? Söyler misin lütfen? Neden geleneklerimizde sadece kadınlar oruç tutuyor? Neden biz de sizin gibi oruç tutmuyoruz ki? Neden biz de tıpkı sizin gibi mutfağa girip yemek yapmıyoruz? Ne de olsa aynı evde yaşıyoruz, değil mi? İşleri paylaşmamız gerek. Her şeyi birlikte yapacağız. Ve seni önemsediğim için oruçları da birlikte tutacağız Akşu. Ben her zaman senin yanında olacağım. Seni asla yalnız bırakmayacağım.
Tanrım. Gerçekten ağlamak üzereyim.
Bak ben de ağlarım şimdi. Bu arada bizimkilerle konuşmuş muydun hiç? Neden evde kimse telefona cevap vermiyor? Ev telefonunu bile açmıyorlar, baksana.
Alo?
Alo anne, neden telefonu sen açtın ki?
Çünkü burada hiç kimse yoktu canım. Söylesene ne oldu?
Ben sadece aşçıdan Akşu için biraz sütlaç hazırlamasını isteyecektim anne.
Sorun da işte bu Abhi. Aşçı izinli olduğu için sütlacı Mahima ablam hazırlayacak. Fakat o da hala eve gelemedi. Ama endişe etme. Ben buradayım. Ben bir şey yaparım.
Hayır, sen sakın mutfağa girme anne.
Anne? Kesin bizi dinlemeyecek Akşu.
Umarım kendini zorlamaz.
Hadi gel hemen eve gidelim Akşu. Telefonları da açmıyor. Nil, annemin mutfağa girmesine engel ol.
Biliyorum abi, onu durdurmaya çalıştım ama beni hiç dinlemiyor ki.
Nil, neredeyse geldik biz. Sen onun yanında kal lütfen.
Tamam.
Akşu çok mu açsın?
Hayır hayır, ben iyiyim.
Anne lütfen bak, sen bırak, ben yaparım anne.
Hayır canım, ben yapabilirim.
Hayır anne, niye anlamıyorsun ki? Sen iyi değilsin, bırak ben yapayım.
Sorun değil Nil, ben hallederim oğlum. Sen şimdi bana sütlaç için şuradan biraz pirinç getirsene. Hadi şuradan ne olur.
Anne.
Hadi oğlum.
Merak etme, yetişeceğiz.
Sen sadece dikkatli sür yeter Abhi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.